Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi borsada son bir haftadır gerçekten çok sert bir düşüş yaşadık. Özellikle borsaya son dönemde girmiş birçok kişi herhalde kardan zararda ya da en tepeden almış kişiler varsa herhalde zarardadır diye düşünüyorum. Ama bizler yatırımcılar olarak hep aslında sizlere şirkete ortak olmayı, şirketlerin hissedarı olmayı anlatıyoruz. Tabii ki bizlerin de arkadaşlar long pozisyonlarında, yani sahip olduğu hisselerde bu tarz düşüşleri de portföylerin erimesi son derece normal. Ancak bu tarz düşüşleri yıllar boyunca sayısız defa yaşamış kişiler olarak bizler çok alışmış durumdayız. Sizler eğer ilk defa bu düşüşleri yaşıyorsanız tabii ki bunları yönetmek biraz zor olabiliyor. Bu tarz dönemlerde özellikle yatırımcı felsefesini düşünüyorsanız, hani aynı felsefedeysek, aynı aslında hep mindset diyorum ya, bunun için sizler de aslında hep yön göstermeye yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu yüzden de Twitter'da bu tarz dönemlerde çok fazla aktif olup nasıl düşünmeniz gerektiği ile ilgili paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Zaten kısa vadeli trader dediğimiz herhalde vurkaç için piyasaya girmiş olanlar Yatırım 101 videolarında takip etmişse bu çöküşü herhalde hasarsız atlatmışlardır. Çünkü bu sayıda çok fazla geri dönüş aldım. Teşekkür YouTube'dan, Twitter'dan. Yaklaşık 3 hafta önce borsada düşüş nasıl ve neden olacak videomda negatif uyumsuzluğu anlatmıştım. Bunu da Twitter'da paylaşmıştım. Yani düşüş beklediğimi, düzeltme beklediğimi, tabii ki bu kadar sert bir düzeltme olacağını düşünmüyordum. Yani çok daha belki yayılan bir düzeltme olacağını düşünüyordum. Şimdi borsada endeks bir şekilde bir aydır zaten toparlayarak gidiyordu. Dolayısıyla düşüş gelmesi teknik açıdan beklediğimiz bir şeydi. Peki bu tarz dönemlerde yatırımcı nasıl düşünmeli? Özellikle uzun vadeli şirketlere ortak oldunuz ama ilk düşüşte özellikle piyasada şimdi çok fazla kişi konuşuyor. Siz Twitter'dan herkesi takip ediyorsunuz. YouTube'da birçok hesabı takip ediyorsunuz. Herkes birçok şey söylüyor. Alım satım bölgeleri, kademeler, patron satıyor, mal kilitliyorlar. Kafanız allak bullak olmuş durumdadır diye düşünüyorum. Ben sizlere Yatırım 101 olarak hep yatırımcıysanız bu kanalı belki takip etmelisiniz. Yani yatırımcı değilseniz, şirketlerin içsel değerine yatırım yapmıyorsanız belki de sizin için doğru kanal biz değiliz arkadaşlar. Kafanızı karıştırmamamız için de belki bu videoyu çok takip etmemelisiniz. Başka kanalları izlemelisiniz. Çünkü burada gerçekten büyük bir emekle yatırımcı nasıl düşünür, neye yatırım yapar, ne zaman yatırım yapar, şirketleri nasıl analiz eder, hep bunları anlattım. Belki ilk defa izliyor olabilirsiniz bu videoyu ama Yatırım 101 YouTube kanalında bir aslında yaklaşım oluşturmaya çalışıyoruz. Oluşturmaya çalıştığımız yaklaşım da Bir aslında yatırımcılık mindset'i, yatırımcı nasıl düşünür, borsaya nasıl yatırım yapar, şirketleri nasıl analiz eder? Uygulamalı borsa ve temel analiz eğitiminde hep bunu anlatıyorum. Yani temel analize başlarken kitap defteri kapatın. Borsaya yatırım yapmayacağız arkadaşlar. Biz şirketlere yatırım yapacağız. Dolayısıyla şirketleri anlamaya, şirketlerin faaliyetlerini, bulundukları sektörü, rekabeti, fiyatlamalarını, kar marjlarını, karlılıklarını, gelecek hikayelerini anlamaya çalışmak üzerine hep sizlere içerik oluşturmaya ve anlatmaya çalıştım. O yüzden bugün de belirttiğim gibi Twitter'da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Özellikle bu tarz günlerde çok daha hızlı biçimde düşüncelerimi paylaşabiliyorum. Her YouTube videosunda buna değindim. İçsel değer bizim için çok önemli. Şirketlerin arkadaşlar biz içsel değerine yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla uzun vadeli yatırımcıysanız ilk düşüşte pes edip çıkabilirsiniz. Kesinlikle bir tercih meselesidir. Ama uzun dönemde şirketin geleceğine güveniyorsanız arkadaşlar borsa size en iyi yatırım fırsatını, en iyi getiriyi sunar. Bugün Sayın Hakan Karahoca, kendisini çok beğenirim. İnanılmaz değerli bir ekonomisttir bizler için. Çok faydalı paylaşımları vardır. Bugün bir paylaşım yaptı. Ben de nacizane görüşümü belirttim. Şimdi borsanın diğer ürünlerle karşılaştırıldığında getirisinin aslında çok iyi olmadığını, bakın burada bist 100 endeksinden paylaşılmış. Bist 100 endeksi referans alınmış. Tabii ki bu tarz ekonomist kişilerin bunu referans alması son derece normal. Peki biz neyi anlatmaya çalışıyoruz? Biz arkadaşlar borsaya yatırım yaparken şirketlere yatırım yapıyoruz. Endekse değil, hangi şirketleri değer üreten, Ar-Ge yapan, ihracat yapan, fiyatlaması, kar marjları çok yüksek olan, büyüyen, temettü ödeyen şirketlere yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla endeksle bizim hiçbir işimiz yok. Bakın endeks fiyatı düşebilir. Bugün piyasa fiyatları endeks düştüğünde tabii ki tüm hisseler düşecek. Şimdi bazı arkadaşlarım tabii ki şu yorumları yazmış. Hani bu şirketler defansifti, hani düşmez arkadaşlar. Bu şirketlerin de bakın buradaki en iyi şirketlerin de Türkiye'de 20-30 tane şirket dünyada biliyorsunuz Google'la getiriler anlamında karşılaştırdım. Hiç geri kalır yanı yok. Dolayısıyla siz bir yıldır ABD borsalarında Google'ın, Amazon'un, Facebook'un, işte Microsoft'un, yani hayatımızı değiştiren şirketlerin hisse fiyatlarının ne kadar düştüğünü, nasıl düştüğünü, bir günde %10-15 düştüğünü görmediyseniz bugün buradaki şirketlerimize, bizim güzel şirketlerimize değer üreten, satan şirketlere de bu lafı etmek biraz iş bilmemezlik oluyor. Doğru yaklaşım açısından olmuyor. Çünkü bu hisseler, bu fiyatlar dokunulmaz değil arkadaşlar. Şirketlerle hisse fiyatları çok başka şeyler. O yüzden hep bu bağlantıyı doğru kurmanız için size anlatıyorum. Bu şirketlerin dokunulmazlık hilesi yok. İyi şirketler borsada düşmez diye bir şey yok.
İyi şirketlerin fiyatının düşmesi size uzun vadeli yatırımcıysanız bu grafikte olduğu gibi şirket üretmeye devam ediyor. Koç Holding üretiyor, Kordsa üretiyor, Sasa üretiyor, Ford Otosan Ar-Ge yapıyor. Başka şirket uzaya roket fırlatıyor. Size arkadaşlar şu piyasa fiyatı düştüğünde alma fırsatı sunar. Ancak buradaki tabii ki insanlar özellikle son dönemde şu son yükselişte piyasaya girmiş olanlar, Eylül'den sonra herhalde piyasaya girmiş olanların birçoğu aldığı karı verdi ya da gerçekten belki de zararda olanlar var. Onları da hep bu videolarda neyi anlatıyordum? Şu grafikte trene nerede atlayıp neyi satın aldınız, hangi beklentiyi satın aldığınız çok önemli. Piyasa fiyatları düşmüş olabilir ve bu size inanılmaz cazip fırsatlar sunabilir. Ancak bu trene nereden atladığınız, nereden bindiniz ve hisse fiyatının ne kadar geleceği, ne kadar yıl sonrasını fiyatladığıyla ilgilidir. Ve bunların hesap kitabını size bu videolarda anlattım. Şimdi bugün bu videoda asıl göstereceğim şey bugün endeksin getirisini sizlere göstereceğim. Yani Hakan Hoca'nın aslında bizlere borsanın son 5-10 yılda aldığımız riske göre çok fazla getirmediğini söylemiş. Ben de size biraz farklı bir açıdan yapacağım. Çünkü biz endekse yatırım yapan kişiler olmadık. Hiçbir zaman da olmayacağız. Ben 15 senedir endekse hiçbir işim olmadığını, endekslere yatırım yapmadığını insanlara, etrafımdaki, çevremdeki insanlara anlıyorum. Çünkü ben endekse yatırım yapmıyorum. Ben şirketlere yatırım yapıyorum arkadaşlar. Ben şirketlerin ortağıyım. O yüzden sizlere hep bu felsefeyi açıklamaya, hep bu felsefeyi anlatmaya çalışıyorum. Umarım uzun vadeli yatırımcılar için burada anlattığım, burada gösterdiğim şeyler bilmediğiniz şeyler değil. En azından bu videoda. Ama bir yaklaşım belki benden bu zamanda duymanız farklı bir kapıyı açar diye düşünüyorum. Bu borsanın endeksin, bist 100 endeksinin bir getirisini gösteriyor. %300'lük bir getiri. Yani şu referans noktasından buraya yüzde kaç getirmiş. Şimdi şöyle uzaklaştığımızda endeks 2020, 10, 19, 2020 bakın yerinde saymış. %400 getirmiş, 500 getirmiş 2017'den beri. Biraz daha geriye gidiyoruz, düşüyor. Tekrar 500. Yani 2015'ten 2023 yılına kadar aradan 8 sene geçmiş. Endeks %500 getirmiş. Yani 1 olan şey 6'ya çıkmış. %500 getiri sunmuş. Yani 1 olan şey 6 katına çıkmış. 2015'ten bugüne herhalde 6 katına çıkmayan hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla endekse bu gözle bakarsanız hiçbir şey getirmemiştir. Peki biz değer üreten şirketlere yatırım yaparsak ki bu şirketleri sizler de bulabilirsiniz. Ben sadece birkaç örnek göstereceğim. Herkesin gözü önünde olan, burada da özellikle temel analiz videolarında anlattığımız bir kısmını hala anlatmak için hazırlık yaptım, video çekeceğim ama piyasa bize izin vermiyor. Çok fazla temel analiz videosu var çekmeyi planladığım, çektiğim ama yükleyemediğim. Umarım bu piyasadaki volatilite biraz kaybolur. Ben de o videoları yüklerim. Bakın Şişecam'ı ekliyorum.
Şişecam'ın getirisi aynı dönemde endeksin neredeyse 4 katı. Bakın Şişecam hepimizin bildiği bir şirket, hepimizin kullandığı bir şirket. Şu an etrafınıza baksanız en az 3 tane 4 tane Şişecam ürünü sayarsınız. Dolayısıyla siz eğer Borsa İstanbul'da bu şirketlerin hissedarıysanız sizin endeksle alakanız yok. Bu şirket arkadaşlar bakın bu hisse fiyatı ama içsel değeri çok çok daha yüksek bir şirket. Üretmeye dünyada, Türkiye'de zaten en iyisi, dünyada da en iyisi olma yolunda yatırımlarını, adımlarını attı. Dolayısıyla uzun vadede borsa gerçekten en iyi yatırım aracıdır ama uzun vadede, ama gerçekten yatırımcı felsefesinde olanlara ve siz odağınızı şu uzun vadeye çevirirseniz, şirketlerin ortağı olacağım, ben şirketin hissedarıyım artık mantığına çevirirseniz inanın bana şuradaki müthiş yükselişten almanızın tek şeyi sadece zaman kaybı olur. Evet, biraz zaman kaybedersiniz. Şu bölgede belki birikimlerinizin bir kısmıyla toplarsınız. Ardından karşılığını alırsınız. Tabii ki piyasada her zaman fiyatlar yukarı gitmeyecektir. Bunlar size kaliteli şirketleri uzun vadeli yatırımcıysanız toplama fırsatı verecektir. Ve bu size hiçbir yatırım fırsatında olmayan getirileri sunacaktır arkadaşlar. Bakın burada doları açtım. Burada altını açtım. Şişecam'ın getirisini koydum ve Şişecam ortalama getiren şirketlerden bir tanesi olabilir. Bakın Ford Otosan yıllardır Ar-Ge yatırımı yapıyor. Yatırımcısına temettü veriyor. Elektrikli araçlar, Romanya'daki fabrikanın alınması, birçok hikaye var. Aksa, aklıma gelen Aksen, Aksa'yı koyalım. Şöyle Aksa'yı koyalım. Aksa Akrilik işte çalışma günlerini 4 güne indirdiği için çok konuşuldu. Bir Egean koyalım. Bakın Borsa İstanbul'un en çok getiren şirketlerini mesela Sasa'yı, Hektaş'ı dahil etmedim bile. En bilinen 4-5 tane şirketini dahil ettiğimde bile Borsa İstanbul endeksinin en aşağıda olduğunu, doların yine en aşağıda olduğunu, altının yine en aşağıda olduğunu ama en yukarıda değer üreten, satan, ihracat yapan, pazar lideri, ürünleri rekabetçi olan şirketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Borsa böyle bir yer ve inanılmaz yüksek kazançlar var. Her şeyi geçiyor. Dolayısıyla değer üreten şirketlere yatırım yapmaya devam edelim. Yeter ki odaklanmamız, düşünce biçimimizi değiştirelim. Bu videoda uzun vadede borsacı değil, gerçekten yatırımcı olmanız için piyasalara nasıl bakmanız gerekiyor? Biraz bunu anlatmak istedim. Umarım arkadaşlar faydalı bir video olmuştur. Çok daha farklı bir şey anlatmayı düşünüyordum sizlere. Öz sermaye karlılığı, aktif karlılık, DuPont analizi, bu kriterlere göre en iyi şirketleri anlatmayı düşünüyordum ama bugün Twitter'da bunu görünce biraz yatırımcı nasıl düşünmeli daha faydalı olur diye düşündüm bu video. Umarım borsanın en iyi yatırım araçlarından biri olduğunu aramızda anlayanlar vardır ama anlamayanlar için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bilgi güçtür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.